Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Evet, şu anda Abdullah kardeşimizin yanına gidiyorum. İki gün önce bir gitmiştim yavrulara bakmaya. Videolarını çekmiştim. Aradan iki gün geçti. Evet, Abdullah da orada kuşlarla ilgileniyor. Aracımızı şuraya park edelim. Ben o gün e, şu en son videomda yavruları çekerken kır kanat olan yavrumuz e, videoda göründü zaten. İndikten sonra e, biz öyle muhabbet ederken kendi kendine bir kalktı. Kuş aniden böyle sert tokat vurmaya başladı. Bir iki defa onu yaptı. Ve bu da benim e, hani o kuş birdenbire patlayacak dedim. Bir iki güne kendisini değiştirir dedim. Şimdi aradan iki gün geçti. Dünden önceki günde o gün. Merak ediyorum, acaba bir değişiklik yaptım hayvan. Çünkü e, normal uçan, normal taklatan kuş birdenbire sert vurmaya başlamıştı böyle çatırdar gibi. Merak ediyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sami hocam.
Abdullah kolay gelsin.
Teşekkür ederim Sami hocam. Hoş geldin.
Ne yapan?
İyilik çok şükür.
Hoş bulduk.
Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Çok şükür vallahi ya.
Hoş geldin, sefa geldin abi.
Eyvallah, sağ olasın. Şey, e, ben videoyu açtım da gelirken.
Evet abi.
O gün videoyu çektikten sonra biz burada oturduk muhabbet ederken e, kırkanat yavru kendi kendine kalktı şöyle bir.
Evet. Evet, evet doğru söylüyorsun abi.
Birdenbire böyle bir
Birdenbire biz tokat mokat bulmaya başladık burada.
he, bir
Neredeyse sefer yapacaktı hayvan.
sert tokat falan vurmaya başladı. Merak ettim ben de şimdi ama o yüzden çok fazla zaman geçmeden iki gün sonra bir daha geleyim. Bir bakayım dedim, acaba ne yaptı?
Vallahi uçurdum, öyle bir şey yapmadı ama sen gelince kuşlara bir şey olabilir.
Uçurdun mu o günden sonra hiç? He, dün uçurdun sadece. Bir de bugün şey yapalım. Saldın mı onu? Bunlar ne? Ha, büyükler.
Ee, bunlar benim damızlıklar Sami hocam. Bunları içeri katayım.
Hı hı.
Onu, onu çıkartalım bir bakalım.
O hayvan da e,
Yo, şöyle biraz daha ilerleme var Sami hocam.
o hayvan da bence kısa zamanda şey yapar.
Dama düşer.
Kendini göstermeye başlar yani, şakırdamaya baş, başlar o. Kırkanat olan.
İki kırkanadı da çıkartalım istersen.
Bunun annesi de aynı bu renkti. Kakilliydi o. Gel bakalım. İki kırkanat dedim, bir tane daha mı var?
Bir de boz dumanlı.
O zaman seninki, gel bakayım. Bu da erkek olmuş.
Aynen.
Bayağı şey olmuş ya. Kıvırmaya başlamış hayvan.
Normalde ben üç dört saat önce kaldırmıştım Sami hocam.
Hı.
Ee, bugün gündüzdeydim, işteydim.
Şöyle bir birazcık bir dursunlar bir saniye. beş on saniye dursunlar da streslerini alsınlar. Zaten seninkinde de vardı hareketlenme.
Evet evet Sami hocam.
Bu ikisi işte bunları koltuk koltuğa uçuracaksın. Bunlar bunları önden uçuracaksın.
Valla e,
Diğerlerini arkadan filan.
öyle öyle. Öyle Sami hocam.
Gruplandırma. Hem iki kuş uçtuğu zaman az, az kuşla uçtukları zaman daha çabuk daha çabuk şey olur, sökülürler.
E zaten beş altı tane yavru var Sami hocam. beş altı tane yavru kaldırıyorum şu an. Bu ikisini ayrı uçuruyorum.
İyi olmuş.
Diğer iki üç tane beyazı ayrı uçuruyorum.
Hadi bakalım. Evet, yavrularımız artık yavaş yavaş uçum şeyine geçmeye başladılar. Bundan sonra biraz daha şöyle zorlayabiliriz bunları. Onları hemen salma Abdullah da.
Yok yok Sami hocam, biraz gelsinler.
Biraz biraz daha nefesleri açılsın şöyle. Uçum sürelerini hafiften fazlalaştıralım da.
Kaldırdım bir on on beş dakika kaldılar havada ama.
on on beş dakika uçmazlar daha bunlar. Bak. O gırganattı değil mi o çatırdayan?
Aynen. Aynen Sami hocam.
Şimdi bu kuş bak birdenbire patlayacak. Bu hafiften böyle kanatlarını artık ıı, hani fişek, he, fişek şeklinde bak tokat, resmen tokat ses çıkardı.
Öyle öyle. Öyle Sami hocam. Isındırıyor kendisini şu an. Evet evet.
Ya hayvan. O gün belli. Evet evet. Havai artık havai fişek yapmaya başlamış.
Sami hocam bunlar bir haftaya kadar kendini yükseğe çekerler.
Aynen.
Orada e, pis oyuna girerler. Biz pis oyun deriz.
Hı hı.
Ondan sonra bir, bir hafta on günde pis oyunları sürer. Ondan sonra da yavaş yavaş kendilerine yer yaparlar bunlar.
Tabii zaten bunlar burada bir kere kendilerini attılar mıydı sineğe?
Evet evet.
Orada ciğerlerini güçlendirdiler miydi? Biter o iş. Bak bak bak. Evet, evet yukarıya doğru çıkarak yapıyor. Güzel. <clears throat> Baya. Bunlar inmez, o da inmez. Onlar inmez. Bunlar da ben söyleyeceğim sana. Hani maksat zaten bunları şey. Hani başka yere başka yere kondurtmamak da zaten o aşamayı geçmiş bunlar.
Nefeslendirmek yani. Evet evet.
Bu ikisi geçmiş yani. Bunlarda sıkıntı kalmamış. Maşallah maşallah. Tokat vurdular resmen.
Evet evet evet.
Pat diye ses geldi bak. İyi, bu hızlı hızlı olacak bu. Bir de bu kuş bizim şey değil yani bizim kendi damızlıklarımızdan kendimize ayırıp özellikle e, havadaki durumlarına göre eş yapıp da ürettiğimiz bu kuş değil bunlar.
Aynen öyle.
Ha kendi kuşlarımızın soyu ama rastgele iki tane verdiydim ben hediye. Onlar da eş olmuşlar. Ee, bak bak bak.
Ama ne olacağı belli olmaz bak bunların.
Ne?
Bunların içerisinden cevher de çıkabilir yani.
Gerçekten öyle Sami Hocam.
Hiç belli olmaz. Evet, insinler. Salma kuşları, salma. Böyle boş inmeleri daha iyi.
Evet evet.
Demek ki artık bunlar hedef eğitimini almışlar. Kuş göstermeden de inebiliyorlar maşallah. İyi, bu ikisi hızlı. Bunları şimdi artık uçurtmamak gerekiyor. Bunlar dinlenecekler. Ee, şimdi uçum süreleri bunların fazla olmadığı için, hani beş dakika falan olduğu için Abdullah dinlendikten sonra bunları atıyorum yarım saat, bir saat, on on beş yirmi dakika dinlendikten sonra tekrar bir daha uçurabiliriz.
Evet.
Sıkıntı olmaz. Ne kadar çok uçursa o kadar iyi yani.
Sami Hocam. Birkaç sefer öyle yaptım Sami Hocam. O yüzden zaten e, birdenbire beş on dakika uçmaya başladılar. Yoksa ben dediğim gibi o on günlük süreçte hayvanları burada resmen e, kaldıramıyordum yani. Kalkmıyordular.
<clears throat> Ya o zamanlar daha kanatları güçlü değil. O hayvanın ilk uçumlarıydı.
Aynen Sami Hocam.
Şu anda bunu onu atlatmışlar bak. Bu hayvanların kanatları güçlenmiş. Diğer diğer damlara, şunlara bunlara bakmayı da bırakmışlar.
Allah'tan evet.
Hedefe de gel, gelip iniyorlar. Sıkıntılar yok artık. Bunları basacağız çulu bunlara bundan sonra.
Öyle öyle.
Ha, yalnız şimdi indiler ya.
Öyle Sami Hocam. Bir Hı hı.
Bak hayvanlar soluyor doğal olarak.
Evet evet. Biraz şey yapsın da Sami Hocam.
Bunların ha, dinlenmesi bu şu anda kaldırılmaz mesela, o hata olur.
Ee, aynen aynen doğru söylüyorsun Sami Hocam.
Bunlar bir yarım saat dinlensinler. Ötekilerle ilgilen, uçur bilmem ne. Sonra bir daha uçur bunları. Yani benim tahminime göre e, çakmaklı olan gırganat yani e, üç dört gün sonra, fazla değil, üç dört gün sonra fişek yapmaya başlar o.
Hı hı. Evet.
Öbürü de onun arkasından gidecek herhalde.
Evet evet.
Ondan sonra e, o bir tokadı, iki tokadı fişekte büyük ihtimalle iki tokat falan yapacaktır. İlk baş, başlarken havayı başta.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş e, sefer moduna geçmeye başladığı zaman zaten yükseğe atacaktır büyük ihtimal bunlar kendilerini.
Öyle.
İnşallah o şeylerin de e, ben böyle iki güne bir gelip gelişimlerini bir takip etmek istiyorum. E, takipçilerimizle beraber.
İnşallah Sami Hocam. Ee, senin çakmaklı yavru Sami Hocam. Diğerine göre biraz daha erken kendisini açtı. Ee, iki üç iki üç. Şu an bazen bir iki taklayla yine hızlı bir şekilde fişek yapmaya başladı. Diğeri de onun arkasından gidiyor yani.
Hı hı.
Ee, daha göreceğiz artık bunları.
Şu aklarda bir gözünde şey mi var? Sulanma var.
Sami Hocam e, o kuş, bak şu kuş, e, bu son yavruların bir büyüğü vardı ya, sen görmüştün.
Hı.
Boz dumanlıyla beraber olanlar.
Evet.
Onlar zaten peynirlemeyle büyüdüler. Ağızlarında hep peynirleme vardı. Gözlerine kadar verdi onu.
Hı. Şunda da var bak.
Ben krem falan sürdüm.
Ona krem falan sürünce o krem izidir. Bir de tüylerini falan biraz kendisini kaşımıştı Sami hocam. Yoldum ben.
Hmm.
O onun izidir Sami hocam. Ama o kuş biraz kırgındı.
Bak ben sana söyleyivereyim.
Topladı yani.
Şu hayvanda da var. Bu, bu da soluyor. Ee, büyük ihtimalle bunda da peynirleme var. Ağzında hafiften bir açıklık var. Bak boğazında sıkıntı var onun.
Onu da biraz kontrol ettim Sami hocam da.
Var var.
Ee, şeydi yani. Bu hep kendi tüyüdür de.
Boğazında var onun ya. Çok fazla ayırmadı. Evet. Hafiften şey var. Yani bu da neden olur? Ee, göz sulanması da.
Sami hocam ben neden düşünüyorum biliyor musun? Bu yuva gördüğün gibi biraz havalandırma yönünden biraz sıkıntılı ve toz yönünden.
Şimdi şu naylon var ya bak. Bu naylon havayı şey yapar. E, keser yani o tamamen. Gerçi bu zamanlarda yağmur da yağıyor da.
İşte o yüzden kaldırmadım Sami hocam naylonu.
Arkada arkada yokmuş naylon.
<clears throat> Yoksa bunda da vardı. Bundakini hep kaldırmıştım.
Bu tamamen bak havayı tamamen keser bu.
Evet.
Oksijen şeyini tamamen keser. Burada pencere de yok. Hani kümes o yüzden dolayı, bu hayvanlar o yüzden dolayı öyle. Şimdi şu yağmurlu şeyler bir geçsin de bugünlerde ne olduğu belli değil. Yağmur yağıyor, bir şeyler oluyor. <clears throat> Geçtiğimiz günlerde hep öyle oldu. Bu arada ben takipçilerime söylemedim de bizim terastaki kümesin çatısı uçtu fırtınada.
Evet.
Resmen çatı uçtu yani. Yok, üst taraf yok. Ee, onun videosunu çekmedim. İçeride kuşlar da vardı. Yavrular da vardı. Yavrulardan iki tanesi ölmüş. Ee, bayağı sağlıklıydı. Büyük, büyüdülerdi. Hani daha yeme inme şeyinde değillerdi de yatıyorlardı. Yağmur mağmur yağmış. Gece olmuş. Benim haberim yok. Ee, sabah kalktığımda e, bir baktım e, perişan yani kümes. Çatısı uçmuş. Yeniden bir daha yaptıracağız çatısını. Ben e, mobilyacıma telefon açtım. Yarından sonra e, onu yapacak. Bu arada kuşları da aldım hepsini e, bodruma indirdim damızlıkların olduğu yere. İki tane yavrumuz gitti. E, öyle de başımıza bir iş geldi. E, onunla da uğraşıyorum şu an.
Sana da çok geçmiş olsun Sami hocam tekrardan o yavruları da. Senin de e, yavruların öldü yani. Dediğim gibi havalar o da yakın zamanda oldu yani iki üç gün oldu mu Sami hocam?
Ya o yavrular ya işte üç gün, üç dört gün önceydi işte. Gece bizim burası biraz da tepede olunca çok fazla esiyor.
Aynen.
üç dört gün önceydi.
Fırtına vardı tamam da daha önce de oldu yani. Geçen sene de o, onlar yaşadık yani.
Evet evet.
Ben şeyin uçacağını hiç düşünmedim de o şeyden uçtu. Ee, kümesin çat, e, çatı tarafındaki o şeyin uçmasının sebebi benim pencere açıktı.
Evet.
Pencereden rüzgar içeriye basınca alttan yukarıya baskı yapmış.
Kilit yerleri de evet evet. Doğru söylüyorsun.
Ondan dolayı kaldırmış yani. Bizim o kümesi yapan arkadaş da sağ olsun ikişer üçer tane daha fazla kulak atsa köşelerden bir şeycik olmaz yani.
Evet evet. Aynen de öyle.
Onda biraz az atmış. Gördüm yani şey uçunca. Sonra aradım kendisini de yapacak tekrardan. Öyle de bir durum oldu. Evet arkadaşlar durumlar durumlar bu şekilde.
Bunları bir koyalım.
Birazdan e, Abdullah'ın şu hasta olanlar değil de şu öteki sağlıklarda kovalarız herhalde. Bunlar kat abisi. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.